Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, Allah nasip ederse şimdi akşam namazını inşallah kazası nasıl yapılır onu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kaza namazlarımızda sadece farzını kıldığımız için akşam namazının da 3 rekat farzını kaza ediyoruz. Sünnetini kılmıyoruz değerli kardeşlerim. İnşallah birinci rekatta, ikinci rekatta, üçüncü rekatta hangi dualar okunur onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Akşam namazının kaza etmeden önce erkekler kamet getirirler. Nasıl kamet getirilir? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah, hayya alel salah, hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salah, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah dedik. Sonra niyet ederiz. Niyet ettim ya Rabbi rızan için. Kılamadığım en son akşam namazını kaza etmeye dedik. Tekbir alırız, ellerimizi bağlarız. Allahu Ekber. Önce Subhaneke, Euzu Besmele, Elham yani Fatiha bir sure. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Sonra bir sure okuruz. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sonra rükûya eğiliriz. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd.
Sonra secdeye. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Ara oturuş secdede. Allahu Ekber. Oturduk ikinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Sonra ikinci rekata kalkıyoruz. Allahu Ekber. Ayağa kalktık. Kıyamdayız. Ellerimizi bağladık. Besmele, Fatiha, bir sure. Sonra rükûya eğileceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sonra rüküye eğiliyoruz. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Doğrulduk. Secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber. Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbil Azim, Subhane Rabbiyel Estağfurullah. Ne okuyor secdede? Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Sonra secdeden doğruluyoruz. Ara oturuş. Allahu Ekber. Bekledik biraz. Sonra ikinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Sonra ikinci oturuş. Ettehiyyatı oturacağız ikinci rekatta. Allahu Ekber. Burada ettehiyyatı okuyup üçüncü rekata kalkacağız. Oturuştayız, tahiyyattayız. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Sonra üçüncü rekata kalkıyoruz. Allahu Ekber. Ellerimizi bağladık. Üçüncü rekatta diğer farz namazların üçüncü ve dördüncü rekatlarında söylemiştim. Kardeşlerim, akşam namazı için de aynı şey geçerli ve söz konusudur. Akşam namazının üçüncü rekatında ayağa kalktığımızda Fatiha'dan sonra sure okumayız. Direkt rüküye gideriz. Evet.
Nasıl yaparız? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Dedik rükûya. Allahu Ekber. Zamm-ı sure yok. Direkt rükû. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamideh. Rabbena lekel hamd. Sonra secdeye. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Secdeden doğruluyoruz. Allahu Ekber. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Oturuyoruz Ettehiyyatü'ye. Son oturuş. Allahu Ekber dedik. Oturduk. Burada Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena, Rabbena fili dualarını okuyup namazımızı bitirmiş oluyoruz. Önce sağa, sonra sola selam veriyoruz değerli kardeşlerim.